Gediz Deltası'nda uzun yıllardır yaptığımız izleme çalışmaları kapsamında hedef türlerimizden biri de tepeli pelikandı. Tepeli pelikanlar için her yıl yuva sayımları gerçekleştirdik. Alandaki sayılarını, mevcut durumlarını belirledik. Tepeli pelikanların üreme adalarındaki yok oluşlara şahitlik ettik. Bu yok oluşları gördükten sonra tepeli pelikanların popülasyonlarını korumak ve Gediz Deltası'ndaki üreyen çift sayısını arttırmak amacıyla ne yapabiliriz diye Avrupa'da da iyi örnekleri bulunan yapay üreme platformlarını Gediz Deltası'nda yapmayı hedefledik. Tepeli pelikanların üremeleri için en uygun şekilde tasarlanan yuva modellerini araştırdık ve özellikle tepeli pelikanların ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde gerçekleştiren kırk iki metrekarelik büyüklüğe sahip ve yavruların suya düştükten sonra tekrardan çıkabilmelerini sağlayan iki taraflı rampalarla birlikte tepeli pelikan yapay yuvamızı tasarladık ve Gediz Deltası içerisine bu yuvayı yerleştirdik. Tepeli pelikanların bu yuvaya alışması ve bu yuvayı sahiplenebilmesi için ilk adımda belli destekleyici materyalleri de yuvaya sağlamanız gerekiyor. Bunlardan bir tanesi tepeli pelikanların yapay maketleri. Bir e, ustamız sayesinde hazırladık ve birebir boyutlarda, birebir pelikan boyutlarına sahip bu iki tane e, maketi üreme platformumuz üzerine yerleştirdik. Ardından tepeli pelikanların ilk üreme dönemini gerçekleştirebilmelerini sağlamak için Gediz Deltası içerisindeki doğal bitkilerden elde ettiğimiz bir yuva materyallerini de yeniden yuvaya yerleştirdik. Hangi bitkileri kullandık? Özellikle kamışları yuvanın üzerini e, örtmekte kullandık. Ara boşluklarda e, deniz börülceleri gibi, yine ılgınlar gibi farklı doğal bitki türlerini de kullanarak yuva materyallerini de bu alana yerleştirmiş olduk. Önümüzdeki dönem itibariyle artık tepeli pelikanların bu alana tekrardan bu alana gelmelerini ve onlar için hazırladığımız bu yapay üreme platformunu kullanarak yok olan üreme adalarının yerini karşılamalarını hedefliyoruz.